Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ee, arkadaşlar Minecraft'ta yeni başladım. Kötü şeyler yani yaparsam kızmayın. Yani bilmiyorum ki Minecraft'ta çoğu şeyi bilmiyorum ama Minecraft videolarını çok izlerdim. Arkadaşlar sadece bir kişi var. Ee, dur bakalım çıkacak mı? Arkadaş ekle. O alan harbi eklendi mi? Ee, şimdi başlayalım dünyam. Ben de pa yani sadece P U B G oynayacağım diye bir şey yok. Ben araba oyunu bile oynuyorum. Ama onlar da tabii şey, çok PlayStation'da oynananlar oyunlar. Yani normalleri değil. Yani kılıçım var, bir de şey yatak matak var işte, alıyorum öyle. Ama çok uğraştım ya. İki buçuk saattir oynuyorum. İki buçuk saattir onları toplamak için. Kılıcı mılıcı her şeyi toplamak için. Gittim köylere, evlerimi yaptım. Evim de var. Yatağımı aldım çünkü yatak çok lazım ediyor bana. Hele gece ben dayanamıyorum aga. İki buçuk saat ya bir saatte sabah olmaya başladı bende. Minecraft oynayanlar varsa eklesin benim. Evet. Ekleniyor. Şimdi akşam olmuş mudur bilmiyorum ama İnşallah olmamıştır. Olmamış. Evim de burada. Bunu kim koydu ya? Ev güzel mi bilmiyorum. Ya bir çok fazla bir şey koymadım. Yatağı da buraya koyuyorum ama yatağı alıyorum ben. Evimin yerini çok unuttum ya. Sonra bir sürü ben bir kere bir de eskiden çok oynardım bu oyunu bu arada. Seni öldürmeye geliyorum, bekle. Kılıcımı da alayım. Öl lan. Öl, akşam oluyor akşam. Ana ben toprakla vuruyormuşum lan ana hayvanı. Ben tamam gidebiliriz. Onları almama gerek yok zaten, var altmış üç tane. Yoruldum mu lan? Yoruldu karakterimiz. Artık en iyisi yani zaten dışarı çıkmıyorum. Yatağımızı koyabiliriz. Böyle işte burada çalışma masam var. Takılıyorum, kendime bir şeyler yapıyorum.
Hmm. Buradan alabileceğim ne var? Bir tane eksik. Bunları alabiliyorum sanırım. Bunlar benim için önemli değil ki o kadar ya. Kılıçlarda bir tane var. Aa dur. Ya bende dört beş tane kılıç var da bunlar eksik be. Bir tane yay alamadım. Akşam sabah oldu mu? Akşam öyle ya. Yatamıyoruz. Bilmiyorum bunları neden koydum ama. Ev daha büyük olmalıydı değil mi ya? Küçük yapmışım. Bir tane merdiven alabilsem. Alacağım da alamıyorum ya. Abi bir tane şu bundan alsam bundan alacağım. Şey var. Hmm. Çok fazla bir şey bilmediğim için Minecraft'ta. Ama çok iyi evler mevler yapabiliyorum yani. Bir sürü eşya topluyorum. Minecraft'ta unutmuşum. Ee, bir sene oldu yüklemeyeli paralı Minecraft'ı. Sonra dedim altmış beş lira ne ara oldu. Bu eskiden dokuz lira falandı. dokuz liraya herkes alıyordu. O zamanlar görseniz sunucuyu. bin kişi vardı be. Binden fazla oğlum, sunucuda bayağı çocuklar dolanıyordu lan. Yani paralı Minecraft'ta çocukların ne işi var da. Şimdi yani yüklemesi biraz zor ya çocuklara göre. Aileleri izin vermiyor. Ama ben yüklüyorum. Neyse bir çıkalım ya. Çıkalım. Birazdan akşam olur. Sen gel buraya. Gel buraya. Tamam. Biraz da kahvaltı. Akşam olsun, biraz kahvaltımı da yaparım. Ama bir yangın şeyi alsak. Yangın şeyi hala alamadım. Yoksa her şeyi hatırlıyorum arkadaşlar. Bu arada hile kurulumu e, isteyenler varsa söyleyebilir bana. Ben hile kurabiliyorum.
Şunu biraz koy şuraya. Heh, tamam. Ana canım azaldı ya. Bir de yemeğim vardı değil mi benim? Bir tane kendime şey alam. Şundan bir tane alayım. Altı tane var zaten. İki tane yiyelim. Üç tane yiyelim. Tamam tamam, bu kadar yeter zaten fullendi. Koy şuraya. Aynen. Akşam olmadı mı hala ya? Yatacağım, uykum geldi. Ana fullenmedi la. Ya niye fullenmiyorsun? Biraz koyun eti yiyelim. Koyun eti sağlıklı. Bu arada ilk sesli videom. Like atıp kanala abone olmayı çok isterim sizlerden. Bir de Z Pogu diye bir tane arkadaşımız var. Hesap istiyor benden. Vereceğim ona, merak etmeyin. Yani ona da söylüyorum şu an. Ona vereceğim, merak etmeyin. Lan oğlum niye herkese diyorum? Merak etme Z-Book vereceğim sen bana. Sadece iki hafta, üç hafta ya da bir aya da yaklaşabilir, vereceğim ama. Bir kere istemiştim, sen niye onu almadın ki? Alsaydın şimdi işte bunu istemezdim. Demir küreği ne yapayım ben? Oha, tekte kırdı lan. Baksana abi, tekte kıramaz ki bunu. Bak. Yaratıcı modunda gibi. Akşam oldu. Yatak. Ya oğlum. Oğlum bu ne? Bu ne bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Kapkaranlık oldu etraf. Bir de bir yangın şeyi alsam bir tane bile hayranım ya. Bir tane bile lazım ya. Böyle Minecraft e, bölümlerinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lan günaydın niye yazıyor ya bu saatte? Vay lan on ikide açmış, atmış. Ömer Karakeçi. Bu sezon R P M'de Ömer Karakeçi açtı.
Hiçbir şey yok. Hadi akşam oldu, yatalım. Evet, tamam. Sabah da hızlıca olur. Aa. Aynen hızlıca oldu. Tam yatağımı unuttuk. Ananı avradını. Yanıyorlar. Hala varmış lan dışarıda. Gel buraya gel gel sen. Ben kürekle vurmaz mıyım? Oha. Yerleri kazabiliyoruz lan. Ananı avradını. Gir gir. Ye bunu. Buna bile hayranım be. Ha, bakın başka bir şey. Ne olursa olsun yerim be. Yeter ki bir şey, canım fullensin. Ya böyle bir emeğe nasıl yani ölmek istemem, isterim. İki buçuk saattir bunları toplamak için uğraşıyorum. Bu kılıçları. Köylere gittim, yatakları matakları aldım. Sonra gittim yatak aldım. Bir sürü şey yaptım aga. Sabah oldu, onlar hala gitmedi be. Bekle. Ee, hello. Hello diyelim. Hello olsun. <laughs> Fırlanıyor. Bundan sonra yarım olacak bu, öbürü bitiyor zaten. Ha, fırlandı.
Koy bunu buraya. Dur bakayım, çalışma masama gireyim bir. Çalışma masamda neler alabiliyorum? Bir tane sarı yatak da alabiliyorum. Yelek de alabilirim de. İçimden yelek almak falan gelmiyor. Hadi be, alayım. En çok kafamıza vururlar. O yüzden canım. Ha, sanki canıma bir şey olmuştu. Nerede? Aldım ya az önce. Nerede lan? Herhalde almamışım. Dur bakalım. Ya almışım lan. Yarış tamamlanmış. Ay ay ay. Arkadaşlar sizler için yani Minecraft oynamıyorum. Şaka lan şaka. Günaydın gençler. Ya oğlum bu sette yatıyor şimdi de. yirmiye otuz iki oldu da. Günaydın gençler. Ya çıktı ha, tamam. Şu anda içimden Minecraft'tan çıkmak geliyor ama çıkmayacağım sizler için. Çünkü bayağıdır bir. Keşke ilkten açsaydım, video daha çok heyecanlı, heyecanlı olurdu. Değil mi? Öyle daha iyi olmaz mıydı? Sizler için. Hadi bakayım. Yorumlara yazın bakalım. Ben buna en iyisi çıkayım yukarı bir. Oha lan, bu patlamış buradan kilerini niye almamışım ben? Yeri biraz kazdım.
Anana ya. Yere kazarken niye kazıyorum ki ben? Ya, daha, evim daha kötü olmaya başladı ya. Evin duruşu kötü oldu. Şimdi diyelim misafirler geldi. Ben ne diyeceğim? Ama aslında bu evi daha büyük yapabiliriz. Hatta durun yapalım. Evin duruşu kötü ama şeyi güzel. İçi falan güzel. Yani çok fazla bir şey harcamanıza gerek yok Minecraft oynarken. Bu arada paralı Minecraft yükleyemiyorsanız ben size yüklerim. Sadece Instagram'a gelin ya da ben size yorumlarda anlatamam. Çünkü yorumlarda herkes görüp gece bana Instagram, Instagram'dan falan yazıcı yazmaz. Direktmen yorumdan bakar, kendisi gelir indirir. Ama montaj mami falan, Jetpack falan, onlar için bedava yüklerim. Şuraları kıralım. Evin içine mi girdik yoksa kapı olsa daha iyi olur da. Neyse böyle çıkacağız mecbur. Bir tane merdiven alabiliyor muyuz bakalım. Bir de yanlış merdiveni alıyormuşuz olsa. Yok, merdiven alamıyoruz herhalde. Eşya yapmaya girmedik değil mi? Bir tane cam yapabiliriz. Ama yok, burada olmaz. Bu tarafta güzel. Neyse boş ver, şöyle koy ya.
Ben bu evden hiç çıkmıyorum ya. Arkadaşlar Minecraft'ı güzel oynuyorum. Yorumlara yazın bakalım. Hoş oynuyorsam like atın. Hoş oynamıyorsam yorumlara gidin. Ama yani kötü oynuyorsun yazacaksınız. Yorumlara bak, iyi şeyler yazmak için girebilirsiniz. Ama şey kötü şeyler yazarsanız yazabilirsiniz. Benim için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sevmezseniz sevmeyin. Zaten herkes sevmesi lazım değil. Ben böyle girmeyi çok seviyorum ya, böyle girişleri. Şöyle şuradan böyle evin daha büyük oluyor ya. Emülatörden de oynadım ben çok. G T A beşte oynadım. G T A beşte hatta oynuyorum ben. İnek gel buraya. Tamam. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu arada P U B G videoları çok fazla gelmeye başlamayacak. Minecraft videoları çok gelecek. Ama istiyorsanız tabi, istemiyorsanız gelmez. Ama sadece yaratıcı, yaratıcı modunda da girebiliriz. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bye. Bye.